Değil mi?
Büşra. Böyle böyle. Şey gibi bir şey yapacağım. sekiz yüz on iki.
İyot doğada bulunan bir maddedir ve vücudumuzda da bulunur. Ee, vücudumuzda hormonlar üreten bezler vardır. Bunlardan bir tanesi de tiroid bezidir. Bu tam boynumuzda kelebek şeklinde bir yapıya sahiptir. Tiroid hormonları salgılar. Ve iyot da bu tiroid hormonlarının ana merkezinde bulunan bir elementtir. Ve tiroid hormonlarının düzgün bir şekilde çalışması için bu iyot maddesi mutlaka elzemdir. İyotun eksikliğinde de tiroid hormonları düzgün çalışmaz, tiroid hormonları üretilemez ve buna bağlı da hastalıklar çıkar. Tiroid hormonları metabolizmamızı düzenleyen ana hormonlardan bir tanesidir. Nasıl düzenliyor? Metabolizmanın hızını düzenliyor. Metabolizmanın yapısındaki temel maddelerin üretilmesiyle ilgili süreçlerde bulunuyor. Ve bu nedenle de vücudumuzda saçımızın telinden ayağımızın ucuna kadar bütün hücreler tiroid hormonlarını kullanır. Buna bağlı aklınıza gelebilecek birçok hastalık, İyot eksikliğine bağlı, tiroid hormonlarının eksik yapımına bağlı birçok hastalık ortaya çıkar. Büyüme gelişme dönemlerinde veya hamilelerde veya emziren annelerde, çünkü metabolizma hızının arttığı zamanlarda eksiklik gözükür. İşte en riskli grup kimdir dersek çocuklarda, özellikle büyüme gelişme döneminde oldukları için riskli olurlar. Hamileler ve gebelerde e, risk altındadır diyebiliriz. İyot eksikliği veya işte tiroid hormonu eksikliğine bağlı hastalıkların görülme olasılığı bunlarda daha fazladır. Temel iyotun bulunduğu yer aslında denizdir, tuzlu sulardır. Toprakta vesairede yağmurla beraber iner. İşte tuzlu suyun vesairenin çok olmadığı veya aşırı yağış alan bölgelerde buharlaşmadan ziyade daha fazla suyun, yağmurun e, döküldüğü topraklarda iyot fazla görülmez. Dolayısıyla da bitkilerde vesairelerde bu iyot görülemez. Bu tarz topraklarda yaşayan insanların olduğu bölgelerde iyot eksikliği daha fazla görülür. Bir de beslenmeyle yakından ilişkili olduğu için iyot emilimini azaltan, iyotu bağırsaklarda bağlayıp e, atılımını sağlayan, gıdayla tüketen o beslenme kültürüne sahip toplumlarda da daha fazla görülür. Ülkemizde de Doğu Karadeniz bölgesinde özellikle iyot eksikliği endemiktir deriz biz. Daha fazla görülür o bölgede. Dünya Sağlık Örgütü'nün söylediğine göre dünyada iki milyara yakın insan iyot eksikliğiyle mücadele ediyor. elli milyona yakın insan direkt iyot eksikliğine bağlı Zeka geriliği, büyüme gelişme geriliği açısından risk altında bu tarz semptomlar yaşıyor ve otuz milyona yakın çocuk da dünyada iyot eksikliğine bağlı ciddi hastalıklarla mücadele ediyor. İyot eksikliği olduğu zaman tiroid hormonlarımız çalışmaz, metabolizma hızımız yavaşlar ve halsiz, yorgun hissederiz. İkincisi, tırnaklarımızda çabuk kırılmalar olur. Saçlarda dökülme olur. Ciltte kuruluk, pullanma benzeri semptomlar olur. Bağışıklığımızda düşme olur, sık hastalanma yaşarız. Kandaki bazı maddelerin temizlenmesine de fayda sağladığı için tiroid hormonları ve iyot, bunları temizleyemeyiz. Kolesterol yüksekliği olur mesela. İyot eksikliğinde tiroid bezi daha fazla tiroid hormonu sentezleyebilmek için büyümeye gider. Bu aslında bir doğal savunma mekanizmasıdır tiroid bezinin ve boyunda şişlik oluşur. Biz buna guatr hastalığı diyoruz. Büyüme döneminde olan bebeklerde ve çocuklarda büyümeyi sağlayan, metabolizmanın hızlanmasını ve metabolizmanın güzel işlemesini sağlayan tiroid hormonlarında bir eksiklik yaşanırsa çocuklarda büyüme ve gelişme geriliği ortaya çıkar. Özellikle bebeklerde İyot eksikliğiyle beraber hipotiroidi dediğimiz, yani tiroid hormonlarının düşüklüğü varsa bebeklerde zeka geriliği olur büyüdüğü zamanlar. Anne karnında iyot eksikliği olan bebeklerde çok ciddi bir tablo vardır, böyle multiple e, organların çalışmamasına bağlı cüceliğe kadar gidebilen kretenizm dediğimiz bir hastalık tablosu vardır. O oluşur. Onun dışında üreme fonksiyonları olumsuz etkilenir. Kişilerde kısırlığa neden olabilir iyot eksikliği. Ve kadınlarda özellikle metabolizmaları yavaşladığı için adetlerinde düzensizlik başlar. Normal yirmi sekiz günlük periyotlarında uzamalı olur. kırk güne kadar çıkabilir. Günlük iyot ihtiyacımız yaşa ve metabolizmaya göre değişebiliyor. bir sekiz yaş arasındaki çocuklar için altmış ila doksan mikrogram iyot alınmasını öneririz. sekiz yaşla on beş yaşa kadar olan gençlerde bu sayı yüz yirmi mikrograma kadar çıkabilir. Yetişkinlerde yüz elli iki yüz mikrogram yeterli diye düşünürüz. Hamilelerde ve lohusalarda, emziren annelerde ise bu oran daha yüksek olmalı. iki yüz elli mikrograma kadar iyot alınmalı mutlaka. Bunu da çeşitli yediklerimizden, içtiklerimizden alabiliriz. Deniz canlılarından, balıklardan veya işte denizdeki o yenilebilir yosunlardan e, alabiliriz. Kuru yemişlerde iyot oranı yüksektir. Kuru bakliyatta, ıspanakta yüksektir. Meyve olarak mesela çilekte iyot yüksektir. Günlük iyot ihtiyacımızın yarısını bir kase yoğurt veya bir bardak sütle karşılayabiliriz.
Büşra. Alo. Bəli, bəli. sekiz yüz.